Abi Fenerbahçe Uğurcan'ı net istiyor. Net olarak da birinci kaleci olarak Uğurcan. Özellikle Mourinho'nun da bu konudaki talebi, yani Uğurcan değil, şu anlamda Uğurcan değil, kaleciyi Türk yapalım.
Hı hı.
Kaleciyi Türk yapalım ki dışarıya yabancı çıkmasın. Yani artı yabancı olmasın. Kale Türk olsun, bütün yabancılarımızı kullanalım. E, Mourinho bunu dedikten sonra Fenerbahçe'nin yaptığı çalışmada da iki tane ciddi aday geliyor öne. Birisi Berke, birisi Uğurcan.
Hı hı.
Berke de hala bence Fenerbahçe'nin ihtimalleri olan oyuncularından birisi ki Eyüpspor'un başkanı işte Kulak, Fatih Kulaksız'ın yaptığı açıklamayı duymuşsunuzdur. İstediğimiz teklif gelmedi. Çünkü Fenerbahçe şu anda Uğurcan için çalışıyor. Bir şey bu. Uğurcan Fenerbahçe istiyor. İki, Uğurcan Fenerbahçe'de oynar mı oynamaz mı? Bence oynar.
Oynar bence de.
Bence reddetmez Uğurcan Fenerbahçe'yi.
Bence de.
Üç, Uğurcan Trabzonspor'dan ayrılmak istiyor mu? Bence istiyor.
İstiyor, istiyor gibi görünüyor.
Uğurcan'ın birinci önceliği peki Fenerbahçe mi? Oraya soru işareti koyarım. Bence Uğurcan'ın birinci önceliği Avrupa.
Orada da bir Monaco e, iddiası var.
Evet. Ki bence Shakhtar'da var.